Ya, beni niye buraya çağırdın ya?
Ya ne oluyor Lia ya? Ya Lia nereden buldun cipsi de yiyorsun?
Sana ne be, babam aldı.
Hem bir kere ben seni buraya çağırmadım. Sen beni buraya çağırdın.
Ne, ben mi çağırdım? Ben mi çağırdım?
Bana mesaj attın ya, dedin ya Moni ben Minecraft'ı bitirmek istiyorum. O yüzden arkadaşlarımı topladım ve seni de bekliyorum ve bugün Minecraft'ı bitireceğiz dedin.
He. He, bu o şey. Tamam ya, evet, size ben çağırdım burayı, doğru.
Evet şimdi peki ne yapacağız? Buraya çağırdın da ben Minecraft oynamasını bilmiyorum. Niye çok kötü oynuyorum?
Nasıl bilmiyorsun?
Yalan söylüyor.
Bilmiyorum vallahi, yani birazcık biliyor olabilirim ama bilmiyorum.
Ya Moni abi sen bizi kandırdın mı ya? En iyi Minecraft oynayan sendin.
Ya hayır, ben çok noobum noobum yani hiçbir şey yapamıyorum.
Ya ben size dedim Nub'un teki ya. Of aha.
Ya bir şey söyleyeceğim, bu Lia çok iyi cips yedi ya, birazcık var mı ben de yiyeyim.
Yok ya, git şuradan.
Ya bir dakika, peki nasıl olacak şimdi? Ee, ben oyun oynamayı bilmiyorum, ağaç kesmemiz gerekiyordu sanırım. Ben ağaç keseyim o zaman.
Odun yapacağız. Sonra çalışma masası.
Tamam ben kesiyorum ağaç, o zaman herkes kendi ağacını bulsun. Benim ağacıma gelmeyin, tamam mı? Hop şöyle hemen keselim.
Benim ağacıma da gelmeyin.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bu enayiler böyle odunlarını kessin. Ben bu oyuna gizlice hile yükledim. Bakın burası hile menüsü. Bir sürü bir sürü bir sürü hile var. Gördüğünüz her şey bir adet hile. Şimdi hemen ne, ne yapacağım biliyor musunuz? Tabii ki de ben odunları hızlı kırmak istiyorum. O yüzden tabii ki de fast break'i açıyorum. Çünkü bu hile sayesinde hıp hızlı bir şekilde odunların hepsini kıracağız. İzleyin şimdi. Tamam şunu şöyle hemen kapatalım. Heh, tamam şimdi gelin arkadaşlar, bakın şimdi size göstereceğim. Şimdi elimle ne kadar hızlı kırıyorum. İzliyor musunuz? Bakın çok hızlı kırıyorum. Gördünüz mü? Balta gibi neredeyse. Şimdi bir tane balta yapayım. Onunla deneyelim bir de. Hemen şöyle yapıyorum. Lia cipsini yiyor musun?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar yorumlara herkes Lia'ya afiyet olsun yazsın. Abi bir dakika, bu tahta balta sürekli buglanan bir şeydi. Doğru, hemen bir tane şey taş balta yapacağım. Aha madenci de burada çalışma masası yapmış. Tamam bakın arkadaşlar ne kadar hızlı kırıyorum. Görüyor musunuz? İkili ikili kırıyorum neredeyse bakın. Hop hop hop. Bir tane şöyle bir daha hile yapalım. Speed mine var mı bakalım. Hemen şöyle yokmuş, tamam. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? İzleyin. Bakın anti A F K'ya bastığım zaman otomatik kendi kendine yürüyor. Şuna bakın. <laughs> Kendi kendine yürüyen bir Minecraft karakterim var. Tamam bunu kapatalım. Şimdi bir gidelim bizimkilerin yanına, ne yapıyorlar? Oo Ey Josh ne yapıyorsun burada ya? Bakayım neler yapıyorsun?
Moni abi kazma yapıyorum. Taş kazacağım.
İyi, madenciyle birlikte kazın. Madenciye bakın şimdiden kazmaya başlamış bile. Ben kazıyorum, çok iyi kazarım. Çatır çutur kazarım. Aa, harbiden kazıyor var ya. Lia madenci fena kazıyor ya, görmen lazım.
E oğlum o madenci tabii kazacak.
Evet doğru söylüyorsun. Tamam şöyle odunumuzu aldık. Şimdi hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi izleyin bakın, şimdi bir tane balta yapacağım ve bütün ağaçları hıp hızlı kıracağım. Hatta daha güzel bir şey göstereceğim size. Bakın bakın ne kadar hızlı kırıyorum. Gördünüz mü? Oha. Şimdi izleyin bakın, böyle gizlice uçabilirim. Bakın şimdi bir saniye. Tamam şuna bir basalım. Aha bakın flight. Görüyor musunuz? Uçuyorum bildiğiniz resmen flight ile var. Allah tamam. Şöyle yapalım. Ee, yere düşünce de damage yemeyelim. Hemen onu da halledelim şöyle. Nufal tamam. Bakın şimdi yere düşeceğim. Arkadaşlar izleyin, hiçbir damage yemeyeceğim. Gördünüz mü? Çünkü bu hilenin özelliği. Hemen Lia'nın yanına gidelim şöyle.
Lia neredesin?
Taş kazıyorum. Taş taş taş.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Bakın şimdi, bakın oradalar, görüyor musunuz? X-ray açtım, bütün madenleri görüyorum. İnanılmaz. Hemen gideyim Lia'ya şöyle göstereyim bir X-ray'leri görüyormuşum gibi. Hatta bakın oyunu karanlık ve aydınlık bile yapabiliyorum. Çok iyi. Tamam şöyle gelelim.
Aha Moni ne yapıyorsun?
Moni ne yapıyor? Moni tabii ki de tahta bir tane kazma, ay taş kazma yaptı. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Sen taş devrine yeni mi geçtin ezik?
Ben demir yaptım.
Harbi ben de demir yaptım.
Evet, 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 tamam. Şimdi ben hemen şöyle gidiyorum. Şöyle şurayı kazacağım ve kendime çok güzel bir şey bulacağım Lia.
Ne bulacaksın? Ben de peşine geleyim.
Şöyle bakalım. Ya hayır gelme ya, ben ben demir bulacağım ya, demir bulacağım.
Nereye gitti bu ya?
Şöyle arkadaşlar hemen aşağı doğru gidelim.
Demir bulacakmış.
Bakın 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 demirlerin hepsi orada, görüyor musunuz? Kaza kaza gidiyorum, kaza kaza gidiyorum. Hemen demir kazma yapacağım ve Lia'nın yanına gideceğim. Bakalım ne hissedecek. Lia ben şu anda demir buldum.
Nereden buldu bu demiri baba?
Oha ne kadar hızlı kazıyorum. Ya ben oyunu bitiremiyorum ama nasıl demir kazma yapacaktık ya?
O demir kazma yapmayı bilmiyor. Baba duydun mu?
<laughs> Aa, merhaba, ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Duydum duydum. Ezik Moni.
E, ne yapıyorsunuz, arkanızdayım. Bana ezik mezik demeyin. Hemen şöyle kırık taşlarla fırın yapalım, ocak yapalım. Şunları şöyle dizelim.
Bu maden çok kötü ya. Ben başka yere gideceğim.
Nereye gideceksin ha? Nereye gideceksin? Gel bakayım buraya.
Biz gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Ya nereye gidiyorsunuz ya?
Evet.
Of ya. Hemen şöyle arkadaşlar.
Avlanmaya gidiyoruz.
Avlanmayı mı? Ya ben burada senin için Lia demir kazma yapıyordum.
Oğlum yemek yok yemek. Benim demir kazmam var.
Yemek mi yok? Tamam o zaman bekle, ben şimdi bütün yemekleri bulacağım, bekle. Hemen arkadaşlar şöyle atıyorum, E S P yazıyorum tekrardan.
Nasıl bulacaksın?
Ne yapsak ne yapsak ne yapsak, mob E S P aynen. Tamam şimdi bunu açalım şöyle. Yakındaki bütün mobları göreceğiz, bekleyin şimdi. Tamam şuna da bastım. Şimdi aha arkadaşlar bütün mobları göreceğim şimdi, bekleyin. Hemen şöyle X'e bastım ve aha bakın gördünüz mü? Bütün domuzlar burada. Gel bakalım şimdi şöyle yemeğimizi hemen toplayalım. Aa, hatta kila oraya basayım. Evet evet kila oraya bastığım zaman otomatik bir şekilde toplayacak. Bakın hepsine hop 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 hepsine vuruyor bak, otomatik vuruyor, görüyor musunuz? Ben hiçbir şey yapmıyorum şimdi bakın. Bakın buna da vuruyor otomatik bir şekilde. Aha tamam vursun bakalım.
Kaplumbağa buldum baba.
Kaplumbağa mı?
Ya geliyorum.
Ne- Neredesiniz?
Gördüm kızım, geliyorum.
Ya Lia neredesin ya? Bana da kaplumbağa ver.
Ya nasıl vereyim ben bunu ya? Dur kucağıma alabiliyor muyum? Hı, alamadım ya.
Arkadaşlar bakın aha aldım her şeyi. Tamam şimdi bakın koyunlara tek atıyorum. Görüyor musunuz hile sayesinde? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Mouse'la bile tıklamıyorum. Şöyle sadece gidiyorum. Hemen şöyle uçalım o zaman. Bir saniye bakalım Lia'lar nerede? Şöyle bakalım bakalım bakalım.
Aha balık avladım be.
Balık mı avladı?
Burada bir sürü koyun var. Gel kızım gel gel.
Neredesiniz ya? Neredesiniz?
Oo!
Allah Lia neredesin ya?
Ece buraya gel, madenci gelin.
Aa bir dakika, madencileri çağırdılar. Aa Lia ben geldim, bak yanına geldim. Ama Lia bir şey söyleyeceğim. Baksana ben bu eşyaları buldum. Bunları ne yapıyoruz?
Onlar ne ya? Sen onları bana veriyorsun. Sen bana ver, bana ver.
Evet evet ne yapıyoruz bunları, ne yapıyoruz?
Sonra oyundan çıkıyorsun.
Sen oyundan çık şimdi.
Ya niye niye beni oyundan kovuyorsunuz? Ben size ne yaptım?
Çok eziksin. Hadi git hadi hadi yürü git.
Ya yapmayın böyle. Lia ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz siz bana kötü davrandınız diye?
Kötü davranmadık ki.
Aha, sen kötü davrandın.
Bak sana yemek pişiriyorum.
İzle şimdi. Ben şimdi ne yapıyorum?
Oğlum sana yemek pişiriyorum.
Hop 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 bak görüyor musun? Bütün toprakları kazıyorum.
Sen nasıl bu kadar hızlı kazıyorsun be?
Kazıyorum kazıyorum. Bütün toprakları kazacağım. Hepsi benim olacak.
Baba ne dedi Sen adam delirdi, deli gibi toprak
Efendim.
Evet.
kazıyor.
Hepsini kazıyorum.
Ne oldu lan Moni sana? <laughs>
Niye benimle dalga geçtiniz? Kazıyorum. Kendimi yok edeceğim. Allah çok pis kazdım. Durun kapatayım hemen.
Niye kırdın bunu Ece ya?
Dur üstüne toprak da atayım da senin mezarın olsun burası.
Ha, ha, olur. Olur işte. Ya ya bırakın beni ya. Speed nuker yapıyorum lan. Yürüyün gidin lan. Alın alın kazıyorum hepsini. Çıkın.
Ya Lia abla ben kırmadım, yanlışlıkla oldu.
<laughs>
Ya of ya, ne güzel fırın yapmıştım ya.
O, o, ya Lia bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle, ne söyleyeceksin?
Şimdi bende bir sürü toprak var ama taşım yok ya. Bana biraz taş versene.
Taş mı? Al sana on tane taş vereyim.
Demirleri aldınız değil mi oradan? Isıtıyordum en son. Aldın değil mi Lia?
Ne? Nerede ısıtıyordun lan? Demir memir yok.
Yalan söyleme, seni gördüm. Alırken gördüm.
Of ya, tamam al al ya al.
Oo, ver bakalım. Tamam, hop hepsini alalım şöyle arkadaşlar.
Ya hepsini vermesene kızım, zaten oyunu falan bilmiyor ya.
Biliyorum ya oyunu kim demiş bilmiyor diye.
Ben şimdi kendime demir set yapıyorum. İsteyene yaparım.
Oha yok artık, hemen şöyle oduna ihtiyacım var arkadaşlar. Ben hemen şöyle uçarak şuradaki odunu kesmeye gideyim. Ha, tamam ha, geldik buraya. Çok iyi.
Al Ece al, sen bunları giy.
Lia sen ne yapıyorsun ya? Hile mi yaptın?
Hayır ya, o kadar demir kazdım ya. Al madenci, sen de giy.
O madenci mi? Allah bana da verin lütfen, demir zırhı istiyorum. Kazmaktan yoruldum.
Al al bak şurada bak. Burada arkanda alabilirsin.
Lan lan bana da verin lan. Aa ben aldım.
Hayır sen alma. Bırak lan onları, sana gerek yok.
Niye almıyorum lan? Seni mahvederim ha. Seni mahvederim.
Al demir.
Bak kılıcımı görüyor musun? Bir tane vururum
Al al madenci.
Gel versus, gel
kafana.
Şunu da al.
versus, gel versus. Seni var ya mahvedeceğim.
Hayır bekle. Canım azaldı.
Lia babana saldırıyorum. He, yok olacaksın,
Bekle bekle bekle.
Ya babama saldırma.
yok olacaksın. Babana, babanı var ya mahvedeceğim. Gelsene buraya korkak.
Aç olan yemek yesin. Gelin.
Babana saldırıyorum Lia. Babana saldırıyorum. Bütün eşyalarını alacağım babanın. <laughs>
Ya.
Yo öyle bir şey yapamazsın. Öyle bir şey yapamazsın.
Aç olana yemeğimiz açılmıştır.
Arkadaşlar bu çok hızlı. Hemen şöyle aha speed take tamam. Aha bakın bakın ne kadar hızlıyım, görüyor musunuz? Gel buraya. Gel lan buraya, gel lan buraya.
Aa, aşağıya düştüm.
Aha!
Ne yapıyorsun Moni?
Aşağıya düştü. Baban aşağıya düştü.
Ya babamı niye aşağı attın ya?
Oha arkadaşlar şuna bakın ne kadar hızlıyım. Allah.
Baba beni duyuyor musun?
Geliyorum kızım, geliyorum.
Aa, bir dakika ben de atlıyorum aşağıya. Hayır.
Ne yapıyorsun Moni?
Aa, aa, tamam. Aa, suya düştüm. <laughs>
Of ya, ne kadar şanslılar, suya düştü ya. Ben olsam çakılırdım.
Ecoş sen nasıl geldin buraya? Ecoş yanımda.
Gelirim Moni abi, ne var, ben oyun oynamasını biliyorum.
Ha, tamam biliyorsun da arkadaşlar şu speed'i kapatayım. Ecoş geldi buraya. Ya gitsene Ecoş ya buradan.
Sen niye beni kovmaya çalışıyorsun ki?
E, ben şöyle suya bir gireyim arkadaşlar. Aha uçuyorum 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 kimse görmeden. Ah tamam. Ah buradaymış, az kalsın beni görüyordu. Allah'tan A F K. Tamam. Ah.
Moni nereye gittin?
Ben babanın yanındayım Lia. Madenci de burada. Allah Allah ya gitsene.
Pislik Moni. Yürü git. Şimdi gel lan buraya.
Gitsene.
Gel lan buraya.
Gitsene buradan Moni. Ya gel lan buraya, seni var ya mahvederim ha. Lia bak babam bana vurduğu için onu mahvedeceğim.
Ah, dur vurma lan, vurma.
Al bakalım.
Aa, ya, ya babamı vurup vurup durma, pislik misin?
Aa, yine setini aldım. <laughs> Hak etti ama benimle dalga geçiyor noob olduğum için. Hadi gidelim oyunu bitirme. Yürüyün yürüyün.
Tamam, şimdi şimdi ne yapacaktık? Demir sette olduk.
Oo. Demir göğüslük lazım.
Elmas bulmamız lazım.
Tamam demir göğüslük yapıyorum şu an. Elmas mı bulmamız lazım? Ben hemen hallediyorum elması Lia. Hemen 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 bekle.
Nasıl Halledeceksin?
Bekle. Arkadaşlar şimdi X'e geldik, tamam mı? X'e geliyoruz ve buradan şimdi X'e ayarlarını yapacağım. İzleyin. Ya Lia yine mi cips yiyorsun?
Evet.
Gel lan buraya Moni, seni bitireceğim. Gel lan buraya.
Hayır hayır hayır, lütfen beni bırakın. Lütfen beni bırakın.
Bitireceğim oğlum seni. Elimle döveceğim seni. Gel buraya.
Hayır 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 hayır. Ya ulan sen şimdi görürsün. Lia bak Lia.
Oha! Oha!
Babam bunu hak etti. Gel lan buraya. Allah, bana niye vuruyorsun Moni?
Ya Moni sen nasıl herkese böyle tek atabiliyorsun? Bizim de aynı baltamız var.
Hak ettiler Lia'cığım, hak ettiler.
Ama ben niye güçlü yapamadım ki seninki bu kadar güçlü benimki değil.
Benimki güçlü değil. Ben kendim profesyonel birisiyim, tamam mı? Ben şimdi gidiyorum elmas bulmaya.
Ya yürü git ya.
Hadi bay bay. Kendine iyi bak, tamam mı?
Hadi bul getir bakalım nasıl bulacaksın? Ben hiç inanamıyorum senin bulabileceğine.
Tamam, hemen şöyle hızlı hızlı kazalım arkadaşlar. Tamam, şöyle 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 kazıyorum şimdi. Arkadaşlar bakın, elmaslara gideceğim şimdi. Aha bakın orada elmas var.
Zengin oldum çocuklar.
Ne oldu? Ne oldu?
Köylülü takas yaptım, zengin oldum.
Ya yürü git ya, sen şimdi zenginlik gör. Ben şimdi madeni indim var ya, bir sürü elmas toplayacağım Lia.
E hadi yap bakalım nasıl yapacakmış merak ediyorum.
Tamam.
beş yüz saate gelir artık.
Göreceksin ha, beş yüz saatmiş var ya, aşağı indim. Aha bakın şurada sekiz tane elmas, şurada da sekiz tane, on altı elmas. Aa şurada da var. Lia bir yanıma gelir misin?
Geliyorum.
Çabuk gel çabuk, böyle içgüdülerim çok iyi çalışıyor benim.
Nereye geldik ya? Bu ne böyle?
Gel gel sana şimdi var ya, bak bak burada yakında bir yerde elmas kokusu alıyorum. Hazır mısın?
Ne elmas kokusu? Elmasın kokusu mu olur?
Elmas kokusu, elmas kokusu. Aa bak buldum elmas kokusu.
Ana nasıl ya?
Elmas kokusu. Vallahi buldum.
Oha bir sürü elmas buldun lan. Nasıl buldun Moni?
Aa, bir daha şöyle koku alıyorum. Aa, bir dakika, ne taraftan alıyorum o kokuyu?
Nereden alıyorsun?
Nyam, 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 nyam. Şöyle bir koklayalım bakalım. Aa.
Kokla bakalım kokla. Köpek gibi burnun var herhalde.
Ya ne diyorsun ya, düzgün konuş benimle. Aha şu sol aşağıda birazcık koku alıyorum. Gel bakalım oraya.
Nasıl koku alıyorsun ya? Bu işte bir iş var ama neyse ya.
Ya ne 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 bu işte bir iş var. Hile mi yapıyorum? Kazıyorum, görmüyor musun?
E nasıl elması kokluyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Aa şöyle koku alıyorum diye sen karıştırma oraları. Ben koku alıyorum. Ben çok iyi koku alırım.
Nerede Moni? Hala bulamadık. Ne kokusuymuş bu?
Bak şurada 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 bak koku.
Osurdun mu?
Ya ya tövbe tövbe ya. Sen cipsini yesene, ne konuşuyorsun? Aa buldum elmas bak.
O zaman iyi hatırladın. Aa,
Aa, bak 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 elmas buldum. Aha alıyorum şunu.
ana, harbiden.
E, aha elmas. Tamam şunu da alıyorum. Aa bir dakika. Nerede? Nerede diğer elmaslar? Allah yukarıdaymış, yukarıdaymış.
Ben babama bunu söylemeye gidiyorum. Moni elmas kokusu alıyor diyeceğim.
Oha bir dakika, cidden diyeceğim. Bekle o zaman, gel şunu da göstereyim. Gel çabuk yanıma, yanıma gel.
Diyeceğim. Neredesin ya?
Aşağıdayım.
Geliyorum.
Ha bir dakika, hemen şöyle bir tane elmas kazma yapayım ya. Bildin mi onu, elmas kazmayı?
Bana da yap. Niye bana yapmıyorsun?
Tamam sana da yapıyorum, al ya.
Oğlum ben ben elmas kokusu alsam ben veririm ama ben elmas kokusu almıyorum ki.
<laughs> Evet evet almıyorsun almıyorsun, kesin almıyorsundur.
Al sana bir tane cips vereyim ya.
Ya, ya sen yiyorsun yalancı.
Yerim. Size ne ki? İstediğimi yerim.
E, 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 Moni senin burada ne işin var?
Bedava değil mi?
Lan lan bir dakika. Oha bir dakika, madenciyle babam buraya gelmiş. Siz ne ara geldiniz buraya?
Oğlum siz kaç saattir burada ne yapıyorsunuz? Yukarı gelsenize.
Ben elmas arıyorum, elmas.
Baba elime bak elime.
Allah, bunlar elmas kazmadan ciddi mi?
Siz benim zırhıma bakın.
Oha, elmas set yapmış baban.
Yuh be kardeşim ya. Böyle bir şey mi var ya?
Babanın pislik seviyesi kesin hile yaptı Lia.
Hayır, köylüyle takas yaptım.
Yok be, babam hile yapmaz.
He he he. Aa, bak şöyle elmas kokusu alıyorum Lia, çabuk yanıma gel, elmas kokusu. Aa, elmas elmas.
Baba, Moni elmas kokusu alıyor harbiden.
Elmas elmas. Vallahi elmas, bir sürü elmas, bir sürü bir sürü bir sürü.
Aha, harbiden bak yine buldu baba bak.
Yalancı.
Bir sürü bir sürü.
Nasıl buluyor tekte böyle?
Buluyorum, hile falan yapmıyorum. Hile yapsaydım eğer game moda geçerdim. Bununla mı uğraşacağım bir de?
Evet, sen uğraşırsın.
Doğru söylüyor.
Hadi be oradan, hiçbir şeyle uğraşmam.
Doğru söylüyor baba.
Game moda geçerdim, şey yapardım. O zaman çocuklar gidelim o zaman End ejderhasını bulmaya, ne dersiniz?
Ama önce Nether'a gitmemiz lazım.
Ee, evet onun için önce bir dakika ne yapmamız lazımdı? Lav bulup obsidyen yapmamız lazım değil mi?
Evet evet, lav lazım.
Ben şurada bir lav gördüm, oraya doğru kazıyım. Aha tamam, güzel bir maden bulduk. Hey, su kovası olan var mı? Aa, burada bir sürü lav var, su kovası.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha efendim söyle bakayım.
Sen şimdi buranın da mı kokusunu aldın? Nasıl oldu bu?
Yo, burayı şansa buldum. Şey, demir versene Lia bana, ben kova yapacağım. Su suyu olan var mı?
Al, bende var oğlum.
Bir dakika, ben de koku alıyorum.
Bende var, al.
Bir dakika. Nerede? Aha.
Ha bir dakika. Aa, elmas buldu.
Aha da burada.
Lan nasıl buldun bunu?
Nasıl lan?
Oha!
Ben de koku alabiliyorum artık.
Aa, nasıl ya? Bir dakika. Allah Allah arkadaşlar ya, bu da mı hileyi çözdü yoksa çaktırmıyor?
Ya ben hariç herkes koku alıyor ya Lia abla.
Ya lan nereden alıyorsunuz bu kokuyu söyleyin, ben de alayım lan, elmas kazıyım.
Oo, bir sürü koku geldi.
Aa, bir dakika, ne
Oo, bir sürü elmas kokusu.
Ne oluyor ya?
kokusu ya? Ya ne oluyor ya? Bir dakika, ne oluyor ya? Tek elması ben kazabilirdim.
Oo, babam fena elmas madeni bulmuş.
Arkadaşlar baba da hile kullanıyor. Gizlice benim hilemi çözmüş. Ama çaktırmamam lazım. Eğer çaktırırsam benim hileci olduğumdan anlaşılacak. Bakın X ile buluyor hepsini.
Oo, elmas kokuları ne güzel geliyor bana var ya, anlatamam size.
Pislik herif. Pislik herif hileyle yapıyor. Tamam amcacım ya, gel obsidyen kıralım bari.
Geliyorum geliyorum ezik Moni.
Hadi.
Aa, tamam tamam arkadaşlar ya, şaka mı ya bu?
Hadi aldık obsidiyeni. Bende bir sürü var. Gidebiliriz.
İyi tamam, bir dakika şunu da kırayım gidelim. Hop tamam ve atın bakayım bütün obsidyenleri bana. Tamam.
Al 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 al. Al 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 bunları.
Çakmak taşı lazım bana şimdi, çakmak taşı.
Çakmak taşı. Ben az önce bir tane şeyden
Aha
Al, ben
köyden
tamam.
attım, bende vardı.
çalmıştım.
Allah Allah ya, şu amcaya bak ya, her şeyi atıyor ya.
Abi sen nereden buldun ya?
Harbi nereden buldun?
Köylüden aldım kızım.
Aha, aha, köylüdür köylüdür.
İyi be, ne köylüymüş.
Ben bilirim o köylüleri, bilirim.
Hangi köylüymüş peki Moni?
Bir tane köylü işte, tamam. Aha yaptık, hadi gidelim.
Hop ben yaptım.
Gidelim hadi, oyunu bitirmeye gidelim.
Ben gittim.
Tamam hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Aha da geldik. Hop şöyle X'e basalım. Oha, bütün Nether'ı da görebiliyorum. Lia hala cips yiyorsun ya.
E sen niye beni dinliyorsun ki?
Ya oyunu bitirmeye çağırdın beni, hiçbir iş yapmıyorsun. Elmasları ben buluyorum, oyunu ben bitiriyorum. Daha ne yapayım?
E koku alıyorum deyip duruyorsun.
İyi tamam. Of ya arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika. Lavın kokusunu aldım. Bakın tam şurada bir lav var, geliyor.
Ya Allah, zaten her yer lav ya. Oha.
Ama zaten her yerde lav var. O.
Oha cidden kullanıyor X'yi. O zaman arkadaşlar admin komutlarını kullanma zamanı.
Yanacaksınız.
Ben hemen şöyle uçarak bir gideyim şuradan. Hemen bir tane fortress bulup geliyorum. Bekleyin şimdi. Nerede fortress ya? Kale bulmam lazım. Blaze bulmam lazım.
Moni nereye gitti?
Lia'cığım ben uzaklardayım birazcık.
Tamam. Ben buralarda fortress arıyorum.
Of ya, bulmam lazım o fortress'ı, bulmam lazım. Aha tamamdır. Fortress'ın da kokusunu aldım ha. Aa yukarıda yukarıda.
Ben de alıyorum.
Kale Yukarıda.
Ben de alıyorum.
Ya Moni sen bunun da mı kokusunu alıyorsun ya?
Aa bir dakika ya. Evet alıyorum da baban da alıyormuş, bir gariplik yok ama. Lan bir şey söyleyeceğim, her şeyin kokusunu alıyorsunuz lan. Ben de osurayım bir tane, onun da kokusunu alın. Ya ne diyorsun madenci ya?
Valla madenci ben de onu yapacaktım şimdi. Sinirlendim yani.
Aha da geldik. Blazer'e saldırmam lazım arkadaşlar. Hemen şöyle X ile tamam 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 tamam.
Geliyorum, savaşmaya geliyorum.
Aa, aa canım çok az, canım çok az. Allah bizimkilere vuruyorum yanlışlıkla. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen şunu yemem lazım. Hemen şunu yiyeyim. Heh, tamam.
Bunu söndürün ya.
Hadi saldıralım çocuklar, saldıralım.
Üç tane aldım ben çubuk. Bence bu yeter.
Üç tane mi? Biraz daha toplayalım öyle gidelim.
Ay yeter artık.
Aa, aa, hayır hayır hayır, gelin buraya pislik blazer ya. Beş dakikadır buradayız ya, yoruldum artık. Gelin lan buraya, gelin lan buraya.
Ah, tamam bu kadar yetmez mi ya?
Aa, yanıyorum yanıyorum, yeter yeter, gidelim artık buradan. Allah yanıyorum lan, yardım edin.
Moni iyi misin? Yemek yer misin? Cips.
Yedim ya, cips yemem ya, İstemiyorum cips falan.
E nasıl söndüreceğiz seni? Hadi dünyaya gidelim.
Allah öldüm işte ya.
Aha. Moni'nin eşyalarını alın çabuk, hepsini alın.
<laughs> Öldüm işte. Arkadaşlar game moda geçeceğim. Bana ne ya? Yapacağım bu hileyi artık. Yapacak hiçbir şey yok. Elmas set. Tamam, bunu da alıyorum şimdi. Elmas, kazma. Alın alın eşyalarımı alın alın. Tamam, hepsi sizin olsun.
Oo, bütün eşyalarını aldım Moni.
Hepsi sizin olsun. Arkadaşlar şunu alıyorum.
Hepsini aldım.
Tamam, şunu da şöyle alıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen bunlara admin komutuyla bir eşya şeyi basalım ya. Bir büyü basalım şöyle. Sharpness beş basıyorum. Oha şuna bakın, kılıçta keskinlik beş var. Hemen şöyle yaya da hemen ne basalım? Tabii ki de güç basacağım. Tamam. Bunu da beş basıyorum. Aha tamam, çok iyi şimdi. Hemen gidelim, herkesin yanına gidelim. Hadi herkesin yanına gidelim.
Oha baksanıza Nether'dan ne aldım?
Ulan bu ne lan, bu çok iyiymiş lan. Ya bırakın ya, nedir yumrusu bu, hiçbir işe yaramaz. Hadi hadi ende gideceğiz.
Lan sen ne yaptın öyle? Ölmedin mi az önce?
Öldüm ya, bu eşyaları saklamıştım.
Evet Moni abi, sen az önce ölmüştün.
Lan Moni nereden buldun o kadar elması? Ya of, ben chest'ime sakladım. Ölünce zor durum chest'te.
Benim burnuma pislik seviyesinin yüksek bir kokusu geliyor Moni
Hile yapıyor.
Ya hayır ya hayır ya,
senden.
Hile yapıyor.
gelmiyor bir şey. Ya susun ya, hayır ya, hadi gidiyoruz çabuk endi bulmaya. Endi bulmaya gidiyoruz.
Moni eğer hile yapıyorsan var ya bu sefer senden küseceğim.
Siz de şey bile çubuklarıyla ender gözlerini versenize.
Babam da hepsi.
Ver ver amcacığım, ver, hepsiyle gidelim bakalım.
Bekle, hepsini atıyorum şimdi.
Ee, kaç tane çubuk vardı? Bir yedi sekiz tane yeter. Ender gözü de on altı tane yeter.
Ya hayır, hepsini ben yaptım ya, sen merak etmesene.
Oha bir dakika, tamam. Hadi o zaman gidelim şu tarafa doğru atıyorum. Aa bu taraf, bu taraf, bu taraf, bu taraf, bu tarafa gideceğiz.
At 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 at. Tamam beni takip edin.
Oh be, sonunda geldik Lia'ya.
Vallahi geldik sonunda. Kaç saattir yürüyorum, yoruldum.
Ya hadi yürüyün be, yürüyün be.
Sen cips yiyorsun. Bu tarafta olması lazım. Ne tarafta? O tarafta mı? Tamam geliyorum.
Bu tarafta, bu tarafta ya.
Tamam. Ne tarafta ya Lia, neredesin?
Aha buldum buldum, arkanıza gelin.
Aa, tamam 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 geliyorum geliyorum geliyorum. Ya ben de demiştim o tarafta. Ya bura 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 gelin gelin gelin. Lia burada, Lia burada.
Gel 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 gel.
Geldim. Aha vallahi bulmuş.
Aha.
Hemen kıralım şunu şöyle arkadaşlar.
Şurayı kıralım. Aa, ana.
Tamam.
Koy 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 hepsini
Hadi hadi çok.
Moni sen mi kırdın?
koy.
Evet ben kırdım, ne olmuş?
Nasıl bu kadar güçlü kırdın?
Kırdım işte. Hadi atlayalım çocuklar. Çabuk oyunu bitirmemiz gerekiyor.
Oo!
Aha geldik. Hemen yukarıya doğru kazıyorum ben. Ejderhaya saldırma zamanı.
Nasıl hızlı kazıyor bu?
Moni, Moni çok hızlı kazıyor ya.
Kazıyorum işte ya.
Kırıyor bir de.
Minecraft'ı biliyorum. Minecraft'ı biliyorum ya. Kazıyorum.
Moni abi kesin hile yapıyor Lia abla.
Ya ne hilesi ya, yürüyün gidin, gelin bakalım. Aha, aha bir sürü şey var. Çocuklar kristalleri kırmamız lazım ilk önce. Hadi kristallere saldırın. Çabuk.
Nasıl saldıracağım oraya ya?
Saldırın.
Ben yol yapayım.
Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar tam onlar yol yapsın, benden uzaklaşsınlar. Ben şöyle hemen gizlice uçacağım. Tamam şunun arkasına geçeyim. Heh, tam şöyle şöyle çıkayım.
Baba ben yukarı yol yapıyorum.
Hop hop bir dakika.
Ya kızım ben de ejderi vuracağım şimdi.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika şöyle havada. Allah tamam ya, illa buraya mı gelmem lazım? Hemen şöyle hadi bakalım, kırdık bunu. Tamam çok iyi. Bir tane elma yiyelim.
Ece orayı kırmışlar ya. Yanlış çıktın.
Allah Allah'tan no fall ilama çıktı, yoksa var ya patlardım. Ya oğlum bu şeyler nerede ya? Nerede bu kristaller? Allah öldüm yanlış. Tamam neyse oto respawn ne yaparız?
Yukarıda madenci. Yukarıda.
Şöyle arkadaşlar gizlice F üçe geçelim. T P L'ye yapalım. Tamam bizi görmüyor enayi. Baksanıza çıkıyor şöyle. Tam game moda geçtim. Hemen şöyle kıralım. Allah çok zor ya bunları kırmak.
Ya kaç tane kaldı ya?
Tamam hallediyorum. Bir tane kırdım. Tamam bitti herhalde. Bitti hepsi. Yok bir tane daha varmış.
Ha bir tane daha var ya.
Tamam onu da kırdım. Aha onu da kırıyorum şimdi. Hemen şöyle bir tane atalım. Aa, yetişiyor mu?
Hadi
Yetişiyor mu?
Lia abla ben hepsini kırdım.
ejder gel buraya.
Ya yeter lan artık, uçarak gideceğim ona. Ha, tamam gel buraya. Hop bakalım.
Aha babam ne yapmış ya? Baba nereden anladın? Nereden akılladın sen bunu böyle?
Ha, cips yemekten konuşamıyorsun kızım ya.
Allah! Oh.
Sana ne ya?
Geldim. Geldim geldim. Bak hala cips yiyorsun ya. Ulan bu ejderha nerede lan, sabahtan beri uçup uçup duruyor. Ya burada burada madenci, görmüyor musun? Havada uçuyor. Hadi hadi.
Geliyor.
Hadi ok yay ateş yapın.
Aşağı iniyor.
Okla yayla saldırın.
Gel lan buraya.
Allah.
Gel.
Bir dakika.
Aşağı in de göstereyim ben sana gününü.
Bir dakika. Arkadaşlar aimbot açmam lazım. Aim assist. Aha bow aimbot.
Aha geldi.
Tamam.
Aha geliyor geliyor geliyor
Aha geldi baba, bak bak.
Bakın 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 nasıl targetlanıyor arkadaşlar.
geliyor geliyor. Bak bak. O yatakları kırıyor.
Gördünüz mü hileyi? Hileye bakın, çok iyi.
Ya of, vursanıza, vurun şuna, vurun.
Çok iyi. Allah Allah ölüyormuşum. Bir dakika. Tamam şöyle hemen geliyorum. Bir dakika çocuklar, ben de ona vuracağım. E, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Lia abla vur ona. Kaçtı ya.
Tamam merak etmeyin, ben onu ateşleyeceğim şimdi kendimi. Hop arkadaşlar şöyle. Tamam target located diyor.
Allah, endermenler, endermenler vuruyor ona.
Bakın arkadaşlar nasıl da vuruyorum, gördünüz mü hileyle? Şuna bakın, targetlanıp targetlanıp duruyor hile. Tamam şöyle atalım. Çok hızlı olduğu için. Allah yanlışlıkla amcaya atıyordum oku. Aha gel bakalım. Alev çemberim yapacaksın.
Evet, endermenler bize gelmesin diye.
Aa öyle bir şey mi varmış ya? Bir dakika, indirmene targetlanma.
<laughs>
Hop şöyle tamam.
Zıpçığımı çıkartıyorum lan.
Tamam.
Gel lan buraya şimdi.
Zıpçık mı? Ne zıpçığı ya? Zıpçık ne? Allah ölüyorum. Allah yine öldüm arkadaşlar. Tamam hemen tekrardan F üçe geçiyorum.
Moni neredesin?
Ya buradayım Lia, arkadayım. Arkada bir işim vardı.
Ne işin vardı ya burada? Ejderhayı öldüreceğiz.
Ya şey elma yiyordum, elma elma.
Hadi nerede ya? İnsene aşağı.
Hadi.
Ezik büzük.
Aa, bir dakika, ona değil ona değil.
Target Lia'ya değil. Aha indi. Tamam tamam indi indi. Şimdi Killaura açacağım arkadaşlar.
Aha geldi.
Vuracağım ejderhayı. Bakın nasıl vuruyorum. Hadi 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 Killaura. Killaura yapabilirsin yapabilirsin. Hadi vurun.
Yapabiliriz ya abla. Moni abi hadi vurun vurun.
Allah ölecek yakında. Lan buraya gel seni pislik ejderha. Hayır onlara targetlanma. Sadece sana target. Hop tamam target located. Lan Enderman'e targetlanıyor.
Moni ne kadar isabetli ok atıyorsun ya. Nasıl yapıyorsun onu?
Ya evet atıyorum çünkü bak sürekli oklarım ona gidiyor.
Nasıl? Legolas mısın sen?
Hop. Evet Legolas'ım Lia'cığım. Sen nesin? Sen Legolas değil misin?
Ben cipsim.
Ha cips misin? Aha tamam target'ımı atıyorum.
Hadi.
Vurun
Aha vurdum.
Hadi.
şuna vurun.
Vurdum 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 vurdum.
Helal be.
Vurdum. Vurdum Lia, ben öldürdüm. Noob değilim artık.
Hayır ben öldürdüm.
Hadi be oradan be.
Ben öldürdüm.
Hadi be oradan be.
Moni öldürdü. Ben yazdı chatte gördüm.
Lan Moni öldürdü. Moni öldürdü. Chat'te yazdı vallahi ben de gördüm.
Evet Moni abi seni tebrik ederim.
Ah rica ederim.
Boşuna tebrik etmeyin çocuklar. Size çok kötü bir haberim var.
Ne haberiymiş neymiş?
Ne? Ne olmuş?
Ben Moni'nin bilgisayarın ekranını görüyorum. Hile açıyormuş sabahtan beri.
Lan nereden görüyorsun?
Ne?
Çünkü ben de hile açtım ve seni gördüm Moni.
Aa, lan lan sen hileydin zaten değil mi?
Ne?
Elmas kokusu yalandı yalandı.
E zaten senin ikisi de yalan.
Heh, ya pisliksin sen.
Yürü git, seninle bir daha oyun falan oyun oynamıyor.
Ya Lia baban yalan söylüyor.
Alın lan size. Alın şimdi bak ben size ne yapıyorum. Gel buraya gel.
Hiçbir şey yapamazsınız. Ben game
Ha,
Buraya gel.
moddaydım çünkü.
hayır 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 gidin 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 gidin.
Buraya gel.
Lan Moni yine mi bizi kandırdın be, Allah seni kahretmesin. Ya yürüyün gidin, bir daha siz oynamıyorum, gidiyorum ben hileciler.
Ben de sizle oynamıyorum. Sensin hileci. Gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca videoyu buraya kadar izleyen herkes yoruma madenci yazsın. Hepinizi çok seviyorum. Bak Lia hala cips yiyorsun. Hala cips yiyorsun.
Hoşçakalın.
Ya, ya arkadaşlar hoşça kalın.
Bay bay. Hileci Moni.
Bye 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 bye.
Bay bay.
Hileci Moni. Evet.